Bayramlar umutlarımızı canlandıran, halkımızı kaynaştıran ve bütünleştiren, toplumsal huzurumuzu pekiştiren en anlamlı günlerdir. Kurban Bayramı barışın, birliğin, yoksullara ve kimsesizlere umut olmanın bayramıdır. Kurban Bayramı sadece et kesilen bir bayram değil, ihtiyaç sahiplerinin de düşünüldüğü, birlik ve beraberliğin pekiştiği dini bir ibadettir. Yardıma muhtaç çocuklar ile ilgiyi hak eden yaşlılarımızdan maddi ve manevi desteklerini Alanya'mızın değerli halkının esirgemeyeceklerine, hastalarımızı, dul ve yetimlerimizi, şehit ailelerimizi ve gazilerimizi, engellilerimizi ve kader mahkumlarını da hatırlayarak bayram ziyaretlerinde bulunacaklarına yürekten inanıyor. Ve bu vesileyle başta haklarını ödeyemeyeceğimiz aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimizi şükranla selamlıyorum. Saygıdeğer Alanya halkının ve aziz vatandaşlarımızın mübarek kurban bayramlarını kutluyor. Tüm halkımıza sağlık, mutluluk ve bereket getirmesini diliyorum. Rabbim tekrarına yetiştirsin inşallah. Bayramımız mübarek olsun.